Hocam bir diğer sorum yine zekatla alakalı. Arkadaşımız diyor ki ben gelirimin bir kısmını %10'unu Karzı Hasen için her yıl kenara ayırıyorum. Ve onu sene içerisinde gerek olursa kullanıyorum. Yani borç olarak veriyorum birilerine, değilse bir sonraki seneye aktarılıyor. Bu para beklediği sürece ben o Karzı Hasen fonundan zekat ödemek zorunda mıyım?
Tabii Karz-ı Hasen'den muradı gerçekten senin de izah ettiğin gibi birisine borç olarak, ödünç olarak diyelim vermek ise, çünkü İslam hukukunda borç birkaç kısma ayrılıyor, söyleyeceğim şimdi. Vermek ise bu para şahsına ait bir paradır. Kendi haceti asliyetinden fazla olan bir paradır ve zekatını vermek zorundadır. Şimdi borçlar hukuku diye biliyorsunuz günümüz hukuk sisteminin içerisinde bir hukuk sistemi var. Bütün borçlar, yani aldığı kredi olsun, aldığı ödünç para olsun, satın aldığı eşyadan dolayı borçlanma olsun, iş yaptırmış bundan dolayı borçlanma olsun, hepsine birden ne deniyor? Borçlar hukuku deniyor. Kişi borçlandığı için. Ama İslam hukuku borcu birkaç kısma ayrılır. İş karşılığı olan veyahut da bir mal karşılığı olana İslam hukukunda deyn ifadesi kullanılır. Bu borç farklı bir borçtur. Mesela ben senden araba satın aldım, sana araba için borçlandım. Bunu ne zaman ödeyeceğim? Diyelim ki yaz gelince Temmuz ayının sonuna doğru şu şöyle oluyor, bu da böyle oluyor, elime para geçiyor. Ben senin araba paranı o zaman ödeyeceğim dedik. O ayı anlaştık ve senden arabayı satın aldım. Bu parayı sen benden Nisan ayında isteyemezsin. İstesen de benim vermeme hakkım var. Dolayısıyla biz anlaşmayı neye yaptık? Temmuz ayına göre yaptık. Temmuz ayı gelmeden dolayısıyla ben bu parayı ödemeyebilirim. Çünkü biz arabanın fiyatını korkanda bütün bunları hesap ederek büyük ihtimalle koymuşuzdur. Dolayısıyla bu zaman itibariyle insanları, tarafları bağlayıcıdır. Ama sen bana diyelim ki 20 bin lira borç para verdin. Bunun adı ödünçtür. Tencere ödünç vermek gibi bir şeydir veya bir aleti vermek gibi bir şeydir. Paranın kullanım hakkını bana vermiş oldun. Herhalde dedin Temmuz ayına kadar bu bana lazım olmaz. Dolayısıyla kullanabilirsin dedin ama başına bir şey geldi, bir sıkıntı yaşadın, sana bu Nisan ayında lazım oldu bu para. Bu konulan zaman bağlayıcı değildir. Sen benden bunu Nisan ayında isteyebilirsin. Karzla ilgili olan hadise, konulan tarihler ve benzerler, anlaşmalar, hatta yazışılsa bile, altına imzalar atılsa bile ben bunu Temmuz ayına kadar istemeyeceğim diyerek belki söze vefa göstermek için çırpınılır ama bağlayıcı değildir. Nisan ayında isteyebilir. Ödünç para alan, karzı hasen alan her insan da bunu bilmelidir.
Dolayısıyla karşı tarafa ifadeleri duyduğum için söylüyorum. Alçak bana Temmuz dedi, Nisan'da kapıma dayandı. Yani sanki düşmanlık etmiş gibi. Sen onun kapısına ne zaman dayanıyorsun? Hiç sana borcu morcu yokken dayanıyorsun. Ondan para istiyorsun. Adamın sende alacağı var. Bunu Nisan ayında gelip elbette ki isteyebilir. Bu bağlayıcı değildir haliyle. Kardeşlerimizin bunu bilmesine, birbirini kırmamalılar. Aynı zamanda belki şöyle denilebilir. Ya ben Temmuz demiştim ama ihtiyacım oldu, sıkıntıya düştüm, böyle bir darlık çekiyorum. Karşılıklı yardımlaşarak bulalım, edelim, gidelim, benim böyle bir ihtiyacım var diyerek ondan isteme hakkına, o da dostlarından, akrabasından, yakınlarından kimleri tanıyorsa ya almıştım ama lazım olmuş demeli, bu parayı tedarik etmenin yoluna bakmalıdır. Karz-ı Hasen'de tekrar ediyorum, konulan tarih, yazılan tarih, altına imza atılan tarih hiçbirisi bağlayıcı değildir. Biz Karz-ı Hasen diye buna diyoruz. Bu da ne olur? Şahsın en güçlü parasıdır, kendine ait paradır ve ihtiyacından fazla olan bir paradır. İyilik yapmak için Karz-ı Hasen bazen sadaka vermekten daha iyi olabilir. Çünkü borç isteyen insanlar, gerçekten ödeme niyetli insanlar büyük bir sıkıntının içine düşmüşlerdir de bunu istiyorlar. Daha büyük hayra da yarayabilir ama netice itibariyle bu birikmiş paradır ve bunun zekatının verilmesi gerekir. Evet.